Hayırdır birader? Sabahın köründe niye topladın bizi buraya?
Bizi gambazlayan Sadullah'mış.
Nasıl ya? Kamyonun korumaları?
Nakliye şirketini ayıktıran o işte. Güle kendi ağzıyla ötmüş.
Nasıl ya? Ulan. Ya birader, bırakın şu adamı bana, patlatayım dükkanını görsün.
Ya bırak şu çocuk oyunlarını. Bu adam artık benim elimden bu kadar ucuz kurtulamaz. Kafamda çok büyük bir şey var. Hem Sadullah'a doğduğuna pişman edeceğim. Hem de artık suyun başına biz geçeceğiz.
Ay Emir kusura bakma ya. Pazar pazar seni de rahatsız ettim biliyorum ama bu ara pansiyonda duramıyorum. Yani hiçbir yerde duramıyorum. İçimde bir sıkıntı.
Kızım burası senin de evin. Sana söyledim bunu. İstediğin zaman gel, hatta bırak pansiyonu gel buraya yerleş. Neyse dur, şunun bir acelesi var. Şunu bitireyim. Sen aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı sana?
Ay ben aç değilim de Emir o nasıl ütülemek ya? Ay bırak Allah aşkına, buruş buruş oldu her yeri. Bırak bırak bırak.
Ya şu...
Ay bırak, böyle olmaz. Bırak hadi.
O zaman çay koyuyorum ben.
Ay tamam.
Günaydın baba.
Ya amma uyumuşum. Niye uyandırmadın? Yatağıma geçerdim.
Çok derin uyuyordun. Bir de zaten seslendim birkaç kez. Sen uyanmayınca ben de şey yapmadım, dokunmadım sana. Bak sana pazar kahvaltısı hazırladım. Hadi güzel güzel yap.
Çok işim var. Yer gösterecek bir sürü insan. Sen sandviç hazırla. Ben dükkanda yerim.
Kapıya kadar geçirmene gerek yoktu anne ya. Sefere çıkmıyorum. Günübirlik gezi işte.
Ama artık bu meselenin günübirlik olmaktan çıkması lazım.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, iyiyim evladım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Eh, hadi yola çıkalım artık.
Hadi, <laughs> evet. Şey Boracığım, akşam yemeğe bekliyoruz yalnız, oldu mu?
Ee, çok incesiniz ama ben...
E ama yani böyle kurye gibi Sibel'i kapıdan al, kapıya bırak olmuyor değil mi?
Anne!
Artık bizim seni bir buyur etme zamanımız geldi de geçiyor bile.
E, Kübra çok müsait değilim şu anda. Bir saniyeni isteyeceğim. E, hadi anne biz gidelim artık.
E, tamam tamam. E, bak oğlumu mutlaka bekliyorum, oldu mu? Ay en sevdiğin yemek ne? Söyle oğlum, ben onu da pişireyim.
Bir saniye.
İstersen balıkçıdan taze istakoz bakayım Neriman abla.
Kübra'cığım ben seni birazdan arayayım mı? Çok müsait değilim şu anda. Tamam konuşuruz. E hadi biz de yola çıkalım artık.
Tamam.
Mahalleli de kendine başka eğlence bulsun. Bizim acelemiz var da.
Bekliyorum, mutlaka bekliyorum akşam.
Vay. Bakıyorum ev işlerine de el atmışsın.
Ne yapayım? Hakkınız ödenmez.
Ah. Allah seni alan yaşadı.
Ne sandın? Mutfakta aşçı, haremde cariye, salonda da son ütücüyüm.
O zaman şu mutfaktaki aşçıyı görelim bakalım, bize bir çiğ börek yapsın.
Of çiğ börek.
Annem ne güzel yapardın değil mi?
Evet. Yapabilir misin?
Ay ayıp ayıp, eviniz kız kaynıyor. Her çeşidinden maşallah Yiğit Efendi, değil mi? Gül olsun, Kübra olsun. Yine benden medet umuyorsunuz.
Hadi canım sen ütüyü ara ver, çiğ böreği yap, sonra devam edersin.
Oldu canım, başka emrin? Ay şuna bak ya. Var mı on?
Var, hepsi var.
<laughs> Yoğurt.
Var.
Ben de istersen göster ona.
İyi tamam, hadi. Al çiğ börek. Yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.